Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Livik haritasında ve yanımda Onel ile birlikte oynuyorum arkadaşlar. Taktiksel oynamak serimizin dördüncüsünü çekiyoruz ve bugün PUBG Lite değil PUBG Mobile'deyiz. Normalde taktiksel oynamak serisi PUBG Lite'daydı. Reeds'e geldik bu arada. Onel burası benim, burası benim. Git git git. Git oraya doğru, aynen. Burada takım arkadaşınızla bölüşeceksiniz arkadaşlar. Olay bu. Buradan sandıklar falan da çıkabiliyor. Ritz'in başka bir özelliği. Çok güzel bir özelliği. Sandıklar falan çıkıyor. Güzel lootlar çıkıyor ama şöyle diyeyim. Tam squadsanız, 4 kişiyseniz buraya gelmeyin abi. Tek kişi one man squad oynuyorsanız ya da 2 kişi duo squad oynuyorsanız benim Onel'le yaptığım gibi o zaman yapabilirsiniz ama başka türlü yapmayın yani. Benim size önerim. Yani loot yetmez. Tabi burada da botlar sürekli ateş ediyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Hep gene yani genelde böyle oluyor. Onun dışında burayı bitirdikten sonra bot varsa botları öldürdükten sonra, yoksa da oraya geçtikten sonra şuraya. Oradan sonra zaten Midstein geliyor arkadaşlar. Midstein. Midstein ne abi? Midstein geliyor. Orada asıl zaten olay başlıyor arkadaşlar. Bu taktiksel oynamanın olayı. Asıl şeyi orada zaten. Arkadaşlar botları bayağı bir geliştiriyor ya PUBG. Takımlı bot falan da geldi. Vallahi botlar yakında Steam PUBG'deki gibi olur. Steam PUBG'de nasıl diye yani bilmeyenler varsa direkt öldürüyorlar arkadaşlar. <laughs> Acıma falan yok. Yakınlaşınca özellikle.
Oh, this is a bot.
Al onu Onel. Onel'e saldım direkt. Bu arada arkadaşlar Onel telefondan oynuyor. Ben emülatörüm. Onel'in işi bana göre daha zor. Onu da şimdiden söyleyeyim. Yani gerçekten Onel'e hak vermek lazım. Onel'in işi bana göre bir tık zor. Onel 4x var, holo var. 7.62 var.
No, I'm good. I'm good.
7.62 lazım, sal oradan bak 30 tane. İşte asıl yer Midstein. Önümüzde. Ritz'i tamamlıyorsunuz. Ya buradan, ya şuradan ya da şuradan Midstein'e geçiyorsunuz derken soldan ateş ettiler.
Oh, left side.
Tabii Midstein bomboş gözüküyor. Garajda falan bak motor falan var halinde. Midstein'e belki de giden yoktur ya da gitti loot falan yapıyor. Biz göremiyoruz şu anda. Çatışma yok en azından. Soldan sesler geldi. Sola doğru yaklaşıyoruz. Derken Midstein'den sıkıyorlar.
Oh, so missed one, missed one.
Soldan da adam sıkıyordu ama.
Close to garage. Close to garage.
Soldaki adam nerede? Şimdi soldaki adam sıkıntı oldu. Ne yapıyoruz Onel? Midstein mi? Soldaki adamlar mı?
Beni anlıyor musun? O nereye bir şey oldu? Lan çok yakın. Çok yakın.
Yeah, he's close. I know, I know. I still can't see him. I don't know where he's hiding.
Dip.
Maybe he's a bot.
Lan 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 abi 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 abi. Lan sen neredesin oğlum? Çıldırtma beni.
Oh no, my health is one. Yo, this guy's hacking, I think.
O ne yaptın? Yes. Abi bu.
This guy's hacking.
Bak bak bak, sıkıyor şu anda, beni görüyor he.
Yeah, he's hacking.
Abi yürü git ya.
Don't come, don't come.
Lan bu adam nerede? <laughs> Abi adamı göremiyorum ki. Lan şu adam mı? Şu adamı bir göremedik anasını satayım.
Oh no.
Lan şurada galiba. Aa burada burada burada. Gördüm.
Nice. Oh, car's coming, car's coming.
Oo, arkadaki adam aldı.
Yeah, he's hacking, man.
Hile.
Yeah, he's hacking.
Hile.
What do you do if someone's hacking?
Arkadaşlar bunu raporluyoruz. Onel report him. Bak bak, diğerlerini de alacak. Diğerlerini de alacak. Onel. Watch. Bak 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 nasıl sıkıyor, bak bayılttı bayılttı. Bak bak bak, bunu raporluyorsunuz arkadaşlar direkt. Yapmanız gereken şey bildir, hile ve buradan doğru şeyleri işaretlemeniz.
He's a noob.
Otomatik nişan mesela. Duvar hilesi çok belliydi, açıkçaydı. Röntgen zaten var abi. Silah tepmesi var ya, yok herhalde ya. Bildir. Yani olan şeyleri bildirdim abi ben. Yapın bunu, bunu yapın abi. Bunu yapın. Bak adam yargıda attı. Kaç kili var? Şu anda 6 kili var ya. Tamam çok yokmuş da bu artar yani. 6 kili var yani. Daha artacak bu. Livik haritasındayız. 52 kişiyle başlıyor. Hilecileri raporlayalım. Hileciler kalksın oyundan. Georgopol.
Fuck you.
<laughs> What?
What Georgopol?
Where we will go?
Uh-uh.
Military, okay.
Me
Also last station. Tactical we will play. Tactical. Tunnels.
huh? Georgopol, but houses.
No, no, no. Tunnel.
Tactical was. My father will call me.
Tunnel, tunnel.
What I will do?
Okay, jump, jump. House. Georgopol House.
If we will die, I will go home.
Why?
I think I hate Georgopol.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda arkadaşım Onel var ve 2v4 oynuyoruz. Georgopol'ün oradaki evlere geldik. Georgopol'e gitmek istemedik. Bir tık problem çıkmasın diye. Korkumuzdan değil yani. Yoksa şimdi biz burayı lootladıktan sonra direkt Georgopol'e de alacağız.
Ki buraya gelen adamlar da olabilir diye düşünüyordum. Gelen yok gibi. Bak şu yerlerden iyi loot çıkıyor.
I think we are alone.
Arkadaşlar.
No one's with us.
Onel burada tek izledik galiba, kimse yok falan dedi. Bilmiyorum yani. Adam gelmiş olabilir ama ben de görmedim yani. Ya da şey oluyor arkadaşlar. Çok geç atlayanlar falan oluyor. Yani ancak o şekilde. Bu arada çantam nasıl? Sende de var biliyorsun. Aynısı. Beleş veriyorlar ya. Normalde onları da kullanmam. Direkt satarım. DP'ye dönüştürmek için. Bu sefer satmadım. Kullanasım geldi nedense. Hep satarım normalde arkadaşlar. O tür şeyleri. Zamanla olan şeyleri.
Did you find the weapon?
Yes, AK and Uzi. Vallahi hiç bot gibi değil. Yakın. Burada. Botmuş lan.
Yeah, he's a
Eyvallah. Arkadaşlar bak buralar değişmiş.
Go, I will come now.
Look on it. These things change.
Yeah, the warehouse.
Şu ambarlar değişmiş. Gidersin adam gelir ölürsün. Hem de silah bulamayıp ölürsün. Çok kötü koyar. Ama gitmezsin, adam gitmez. Bir de alanda değilsindir. Kısacası sen şanslısındır. İşte biz de bu duruma geldik, düştük. Şanssız abi biz. Çok net yani. Şanssızız. Nokta. Arkadaşlar yeni güncellemeyi nasıl buldunuz? Bir yorumlarda yazsanıza ya. Yani merak ediyorum sizin görüşlerinizle. Yani ben zaten ilk bu yeni güncellemeyi tanıttığım videoyu da i butonuna koydum. Onu izlemeyenler izleyebilir. Onun uzun olduğunu farkındayım. Onu izleyenlere sesleniyorum. Ama gerçekten yani inanılmaz derecede edit yaptım. Kesebildiğim yer kere kestim. Kesebileceğim kadar kestim. Bu kadar oldu. Ama gerçekten güzel bir videoydu. Özellikle eğer ki sıkılıp çıktıysanız şu andan itibaren tekrar videoyu geri dönün bu video bitince. Ve son kısımlarını izleyin derim. I'm going to Georgopol. Çünkü son kısımları çok eğlenceli.
Okay.
O videonun da. İ butonuna koydum, onu izleyebilirsiniz. Yeni güncellemeyi tanıttığım videodan bahsediyorum. Ha bak yeşillik koymuşlar. Trees inside.
Yeah.
Containers. Yeşillik falan daha güzel olmuş. Buraya daha çok pusan olacak ama abi. Vallahi. Vallahi <laughs> gerçekten. Aa bak adam ölüsü var. Level 3 kask alayım mı?
Okay, you take.
Ben gördüm. <laughs> O da gördü de. Arkadaşlar Onel bana şey diyor. Bu izleyiciler beni sevmiyor herhalde diyor. Hiç videolarda falan benden bahsetmiyorlar diyor. Onun için de bir yorumlara Onel kalp, Onel kalp bir ikinci yorumumuz olarak teşekkür ederim yorum yapanlara. Aa köprüyü de yenilemişler Onel. Georgopol'un köprüsüne bak.
Did you take the vehicle?
O ne lan? Bir an Livik haritasındaki Monster Truck sandım. Aa, bu arada bu araba cover olarakmış. Şey arabası değilmiş. Gel gel Onel, bak burada araba var. Toros var, Toros.
Okay, let's take this vehicle.
2x var burada. Oo, Mini 14'ü alayım ben. İşte bak şu ağızlığı daha demin attım ya, atmayacaktım. Aa, otomatiği buna takarsam. İşte bu. Onel, come things here.
What?
Maybe you will want it. You will want them. Right, right. Right, right side. Go, go, right, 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 right. Sağ. Sağ, sağ, sağ. Daha da sağa. Bir kere de alanı bize versin, şaşarım ya.
There might be a hacker.
What?
There might be a hacker. Maybe a hacker in the lobby.
Onel diyor ki çok az kişi kaldı. Hacker olabilir diyor. <laughs> Bu arada bir şey diyeyim mi? Yılmaz yani şu anda gözüme çarptı. Belki adam ciddi anlamda normal şekilde oynuyor ama bilmiyorum. Yani Onel birazcık haklı sanki. Pochinki'ye geldik lan Onel. Yani bir tık be careful sanki.
Yeah, it's fine.
Ne diyorsun? Evet arkadaşlar, bakalım ödülümüz ne olacak. Bir işaret fişeği versene be. <laughs> Bir işaret fişeği verdi. Şenlenelim be.
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
8x mi? Ne diyorsun Onel, 6x attım. Şunu da saldım abi sana. Dikeyi de alabilirsin Onel'cim. Lan boşa sıktık. Adam duyacak şimdi. Oradaki her şeyi alabilirsin Onel. Be careful. Karşıda nerede varmış? Karşıda. Araba neden gitmiyor ya?
Don't boost, I think.
Arkadaşlar arkaya bakıyordum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Adam varmış. Harbiden varmış.
Oh my god, no way.
Hacker değil ya. No hacker, right?
I don't know.
Hacker olabilir de emin değiliz arkadaşlar.
Maybe.
Böyle hemen yargılamak kötü. İyi yani, iyi oyuncu oldukları belli. Yeter ama yani beyefendi. Oha oha oha.
Maybe he's hacking.
Çok. Bu ne abi?
I think he's hacking. Wait, how can he shoot me?
Hacker galiba. Help me.
He can shoot me.
Arkadaşlar hacker galiba. Hacker büyük ihtimalle.
This guy's ammo is not finishing. He shoot me again.
<laughs> I will go to back my car.
No, car's about to blow.
You knocked?
Yeah.
Onel bir tanesini baydı. I shoot him. I shoot him very much. Şimdi bizim sıramız oğlum.
Yeah, they're hacking. Yeah.
Headshot yedi bir tane. Hacker abi bunlar ya.
Yeah, hacking.
Bir tane yani ya da var yani aralarında.
Opening from back.
Arkadan da.
Oh, wow. Yeah. They
I will go see.
me.
No, I die. Arkadaşlar bu ne abi ya? <laughs> Bu ne ya?
Nice hackers.
Hilecilerin ben ta belasını versin ya. Bu ne ya? Yeter ya. Bak orada adam var.
Oh, he's coming.
Bu ne abi ya?
They know my place. They are wall hacking.
Allah Allah ya. Böyle iş mi olur abi? İzleyelim mi şunları? Evet, izleyelim. 7. olduk arkadaşlar. 7. olduk. Şunları bir izleyelim mi ya? Bu kadar yani gerçekten güzel gidebilecek bir maçta. Yani lootumuz güzel, her şey iyi. Köprüden geçiyoruz. Tam drop'a gideceğiz. Drop'u gördüm karşı tarafta. Bunlara rastlıyoruz. Bayıltıyoruz, hasar veriyoruz. Bunların canı falan tam olarak şöyle adam değiştirdiğimde gözükecek herhalde. İkisi ölmüş mü? Yok, ölmemiş. Bir de şu Tuğrul'a geçtiğinde her şeyi anlayacağız. Abi yani tamam ama bence hile arkadaşlar yani çok net hile. Ona you think hacker?
Yeah, he's hacking, yeah.
Arkadaşlar yani Yok ya, yani bir şey var bunlarda yani. Ben arabanın arkasındayken nasıl vuruyor yani, siz de gördünüz. İmkansız abi ya, yani çok zor. Ben denize atlarken vurması normal. Ne bileyim başka yerde vurarken normal. Ama bu şekilde vurması çok saçma ve anormal bir şey. Neyse ben başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Yorumu size bırakıyorum. Değişik bir video oldu. Gerçekten ilginç bir video oldu. Belki de ben 0 kill aldım büyük ihtimalle. Onel kaç kill aldı bilmiyorum. Bot öldürdüm gerçi ben. Her neyse arkadaşlar, kill mil umurumda değil. Bu video hilecilere özel olsun. Benim de bir videom hilecilere özel olsun. Böyle bir videom yoktu. Hilecilerin neyse yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Umarım videodan bir tık da olsa zevk almışsınızdır. Bir tık da olsa hilecilere sövme şansı vermişimdir sizlere. Hadi o zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.